Gaziantep'te enerji verici ve tok tutucu özelliğiyle bilinen doğal atom içeceği yazın serinletici bir alternatif, kışın da bağışıklık güçlendirici olarak tercih ediliyor.
Atom insanları dinç tutuyor, zevk alıyorlar yani neşeleniyorlar onun içince. Neşeleniyorlar yani hoşlarına gidiyor.
Taze sıkım meyve, süt, pekmez, hurma ve fıstık gibi mevsimine göre çeşitli karışımlardan oluşan atom, yaz-kış yoğun ilgi görüyor. Doğallığı ve besleyici yönüyle ön plana çıkan atom, Gazianteplilerin yanı sıra kenti ziyaret eden turistlerce de ilgiyle tüketiliyor.
Öncelikle karnımı tok tutuyor. C vitamini, vitamin almak için karnımızı tok tutuyor. Öyle güzel içiyoruz. Soğuk sıcak havalarda iyi gidiyor. Güzel yani.
Ama yazın daha çok tavsiye ediyoruz biz onları. Serinletiyor ve rahat bir içecek. Yemek yeme şeyini azaltıyor, isteğini. Genelde öyle tok olmak için, bir de enerji verdikleri için. Gerçekten de enerji veriyor. Gıda, her şey düzgün güzel bir şekilde. Faydalı şeyler var içinde. Üzüm pekmezine kadar var içinde yani.